Merhaba arkadaşlar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bir hesap yorumlama videosuyla daha karşınızdayım. Bugün 11 tane isteğimiz var arkadaşlar. Şöyle istekleri, kişileri gösterelim. Ondan sonra hemen ilk sıradan hesap yorumlamamıza başlayalım. İlk sırada alüminyum var. Alüminyumla başlayalım. Sonra gümüş, altın diye <laughs> devam edeceğiz. Alüminyum enteresan bir isim. Alüminyum, alüminyum. Altın falan koysaydım bari. Niye alüminyum? Bakır da olabilirdi. Neyse, sulandırmayalım, başlayalım. 222 karakter, 137K hesap. 4129 prestij, Fatih olmuş. 550 hayaleti var. Hep de Tekno'dan gelmiş güzel karakterler. Stark'ı var. Stark nereden çıktı ya? Stark beni andı. Star Lord'u var. 5 yıldız kopyalı 345. Quake bulmuş. 550 60. Bir de Colossus'u var. 345 kopyasız. 5 yıldız. 1181 karşılıklı dövüş. 3500 macera dövüşü. 23 PvP. 137K hesap. 1180 fena değil. Fatih olmuş. Fatih olması çok güzel. Artık bir koleksiyoncunun parçası. Birazcık emek sarf edip yardırıp orayı da bir zahmet hallet. Karakterler güzel. Star-Lord eğer combo yapabiliyorsan 10 numara 5 yıldız. Yalnız acilen bir ittifak bul. İttifaksız bir cacık olmaz. Kusura bakmam. Asi ve Afilli 658K hesap. Bakalım kaç karakter olmuş. Daha önce bu arkadaşımızı yorumlamıştık. 494 karakteri var. Çukurspor İttifakı'nda 24 milyon ittifak derecesi gayet güzel. Asgard savaşçısı diyor. Yüce oyuncu, paraya kıyan arkadaşlarımızdan. Hesap eski. Hesap eski, hesap eski. 5. sahneyi fulllemiş. Gayet güzel. Omega'yı kopyalayıp 5.65 yapmış. Kaptan Marvel, Corvus ve Gece Maymunu hepsi de 5.65 ve kopyalı. Çok çok güzel. Karşılıklı dövüş 650K hesap 36.000. Ortalama az diyemeyiz. Gayet güzel. Kazanılan macera dövüşü 48.000. Bu da çok güzel. PvP'si çok güzel. İttifak Savaşı'nda 9 enderli oyuncusu var. Zafer bile yapmış. 1211 zaferi var. Hesap gayet güzel. 650K'ya göre hatta çok çok güzel. Eline emeğine sağlık. Batu 2332. Batu 2332 ile daha önce yorumlamıştık. Bakalım Batu'da ne değişiklikler var.
Batu tek tabanca. Tek tabanca takılıyor. 12 milyonluk bir ittifakta 340 karakteri, 330k hesap, 5573 prestiji var. Batu'da da Omega var. Kopyalı 455. Fırtına çok güzel. Venom 455. Bir de Guardian'ı var. 455. Karakterler çok güzel ama bence bunların içinde ilk Omega'yı yapıştır. 5.65'e zaten de kopyalı tek karakterin 5 yıldız profilindeki o. 5800 karşılıklı dövüşü var. Yani 340 karaktere göre bence birazcık düşük. Biraz daha olsa iyi olur. Bir 15-20 bin aralığında şahsen beklerdim. 10.000 macera dövüşü var. Macera dövüşü fena değil. PvP 43 gayet güzel. Başlıklarına da bakalım. Koleksiyoncunun parçası. Koleksiyoncu parçası mı kaldı? Batu. Etme eyleme. Sen neden şövalye olamadın? Bu karakterlerle şövalye olamadıysan çok yakında olacaksın demektir. Bence şövalyeyi ihmal etme. İttifak da hesaba göre ortalama, karakterlere göre bence düşük. 12 milyonluk ittifak bu karakterlere az gelir Batu. Bence orayı biraz daha yüksek bir ittifakla değiştirebilirsin. Çetinay'a da bakalım. 526K hesabı var. Bakalım kaç karakter çıkacak. Açılmıyor bir türlü. 439 karakteri var. 7077 prestiji var. Hulk Ragnarok 5.65, yakın zamanda gördüğüm 5.65. Tek Hulk Ragnarok diyebilirim. Kopyalı Nick Fury'si var. Sinister aynı keza Sinister da pek yukarılarda profillerde görmeye alışık olduğumuz bir karakter değil. İki tane farklı karakter atmış. Hulk Ragnarok kesinlikle ve kesinlikle 5.65 bence atılır, değer, kullanılacak yerler var. Ama Sinister için aynı şeyi düşünmüyorum. Ben olsam 3.45'ten yukarıya eğer savunma için atmadıysam, ki elinde 4.55 karakterler olduğuna bakılırsa savunma için pek 60 gibi durmuyor. Birazcık daha canlı bir karakter atılabilirdi diye düşünüyorum ama tabii eline gelen önce o karakter olmuş olabilir. İttifakı bence birazcık düşük. İttifak dışında karşılıklı dövüşü fena değil. 526K hesap. Kaç karakteri var? 439, 20K karşılıklı dövüş, 20K macera dövüşü yapmış. 76 PvP'si var. 4 ittifak savaşı en değerli oyuncusu var. Şövalyesine olmuş. Eline koluna sağlık. İttifakın düşüklüğü dışında bence pek bir sorun yok. Hesap gayet güzel. Eline emeğine sağlık Çetinay.
Ve bizim ittifak kardeşimiz bakalım hesabında ne değişiklikler var. Daha önce de yorumlamıştık diye düşünüyorum, hatırlıyorum. Bir gözüme tanıdık geliyor. E, J, D, J, D, U, D, U, F, J, F, U, H, F, H. Enteresan ve bir o kadar da ilginç bir isim. Neden bunu seçti? Acaba açılımı ne? Çok merak ettim. Rastgele basılmış da olabilir. 603 karakter ki bu çok iyi. 1153 temel kahraman derecesi var. 1 milyon 153 bin yani 10.213, 10.213 karşılıklı dövüş diyecektim az kalsın. Prestiji var. Prestiji de gayet güzel. İttifakı zaten olabilecek en iyi yer. Mükemmel, harika, fevkaladenin fevkinde. Çünkü bizim ittifakımız. Doktor Doom 565, Void 565, ondan sonracıma Corvus var ve de Warlock'u var. İkisi de 565. Yani hepsi 565, hepsi kopyalı. Mükemmel karakterler. Karşılıklı dövüşü çok çok iyi. 47.000. 62.000 macera dövüş yapmış. O da çok güzel. 112.000 PvP yapmış. O da çok güzel. İttifak Savaşı en değerli oyuncusu var. 18 kez. Başlıklarına bakıyoruz. 5 yıllık bir hesap diyor. Kendisi bize uçan savaşçı, kaçan savaşçı 5. saniye fulllemiş. Vallahi hesap ateş ediyor zaten. Gayet güzel. Her şeyiyle 10 numara 5 yıldız bir hesap. Eline emeğine sağlık. E, J, D, J, D, U, D, D, F. <laughs> Profil ismini okumak çok zor yalnız. Hakikaten çok zor. Eline emeğine sağlık. Kızıl Baron. Kızıl Baron. Bakalım Kızıl Baron Corvus'unu R4 atmış mı? 6 yıldız Corvus'unu R4 atacak Baron. Hadi bakalım. R4 bilerek söyledim. Karıştırdım, için söylemedim. Esprisine söylüyorum. Corvus sonunda profile geldi. Bir önceki hesap yorumunda burada Corvusçuk yoktu. 6 yıldız R2 atmaya yeltendi ama kardeşimiz tabii ki atamadı. 6 yıldız R2 eşek gibi, çok affedersiniz ama İzo istiyor. Yani gece gündüz yemeyip içmeyip arena kas, karakterleri kopyala. Kopyalayabilirsin o da. 345 karakter var. O da çok kolay olmayacaktır. İzotopla buraya getir. Altın bul vesaire vesaire. Yolun biraz çetrefilli ve uzun. Zaten hesap güzeldi. Corvus da buraya geldikten sonra çok daha güzel oldu. Kızıl Baron da uyur gezer yapmış. Bu uyur gezer. Ben de bunu kullanıyorum. Niye bunu kullanıyorum? 2017 benim elimdeki en eski başlık diye ben bunu kullanıyorum. Belki Kızıl Baron da o yüzden bunu kullanıyordur. Belki hoşuna gittiği için kullanıyordur. Yani hesabında ne kadar eski olduğunu böylece görebilirsiniz. Accident One var mı başlıklarında? Bakıyorum. Yok. Muhteşem komandosu var.
Hesap böyle. Corvus zaten bu hesabın yorumunda tek başına yeter. Başka bir şey söylemeye gerek yok. İnşallah bir sonrakinde artık 6 yıldız R2 olmuş olabilir. Şu an 6 yıldız R1.5 Corvus'un. Bir dahakine R2 olacak inşallah. Hadi bakalım. En azından profilde gözükmeye başlamış. O da bir şey. Kayıp 42. Haydi bakalım Konyalı kayıp. Lost 42. 85 karakteri 39K hesabı var. 2491 prestij. Prestij hesaba göre çok iyi yalnız. <laughs> Hakikaten çok iyi. 4 tane 4 yıldız. Bir tanesi Corvus. Bir tanesi Medusa. 4 yıldızların hepsi de güzel. 39K hesap. Karakter sayısı göz önünde bulundurulursa 4 yıldızları çok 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 güzel yakalamış. Yeni bir hesap. Eline emeğine sağlık Lost. Umarım bir sonraki hesap yorumlamada 138K olmuş olursun. Hızlı gelişir. Çok çok hızlı yükselirsin diyorum. Ve Nevzat 09 James Bond'a geliyoruz bakalım. 376 karakter, 355 kahraman derecesi var. 355 bin kahraman derecesi var. 6481 prestij yapmış. Blade'i var. 565. Kaptan Marvel. Buraya bir de Nick Fury olsa efsane deli dehşet olur. Kızıl Hulk'un yanında da bir Domino olsa oh kebap. Bir de Nick Fury diyecektim yani. Nick Fury beni andı. Bir de Nightcrawler'i var. 455. Bir tanesini sadece 560 560 Blade'i. O da benim gibi Blade'çi galiba. Madrid 18 ittifakında 15 milyonluk bir derecesi var. Orta şeker. Orta şeker. 3300 karşılıklı dövüş. 12.000 macera dövüşü var. Karşılıklı dövüş bir tık az. Belki iki tık az. 5 yıllık hesapsa 15 tık az. Karşılıklı dövüş biraz az kalmış ne yazık ki. Onun dışında gayet güzel. Eline emeğine sağlık Nevzat 09. Ve geliyoruz Oğuzhan 007 James Bond. Bu da bizim Oğuzhan hocamız. Oğuzhan hocamın 7. hesabı. Baştan bana Oğuzhan hocam arkadaşlık attığını zannettim. Sonra hesabın içine bir girdim baktım. Gözlerim fal taşı gibi oldu. Yani Oğuzhan hocam bu hesabı açalı 2 ay olsun. Hadi bilemedin 3 ay olsun. Hadi bilemedin 4 ay olsun. Yani taze bir hesap. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 tane 6 yıldız, bir de 5 yıldız Void yapmış. Vallahi helal olsun hocam. Şeyde hediye gönderme etkinliğinde sanırım Paso 6 yıldız çıktı. 10.000 10.000 geldi herhalde 5 6 yıldız parçaları. Vallahi 10 numara 5 yıldız olmuş. 94 tane karakter var. 3'ü 6 yıldız. Yani bir de 6 yıldız olması da çok bir esprisi yok. Bir tanesi Ölümsüz Hulk. Bir tanesi, sen söyle bunun adını. Aa, Hitmonkey. Heh. Bir tanesi de Hitmonkey.
Diğer taş kafa da güzel. Abi isimlerini unuttum hep ya. Menting. Menting de savunmaya felaket. Oğuzhan hocam ittifak savaşı savunmaları at bunları. <laughs> At bunlara kadar rakip kafayı yesin. Bu arada ittifakımızın derecesi burası bizim. Yan hesaplarımızın bulunduğu ittifak. İttifakımızın derecesi 3 milyon. Yani yerlerde sürünüyor ama biz hesaplarımız boşta durmasın diye böyle bir şey yaptık. Oğuzhan hocamın da hesabı burada. Hakikaten hesap ateş ediyor. 10 numara 5 yıldız olmuş. Eline koluna şansına sağlık diyorum Oğuzhan hocam. Kökten gitti. Ve bakalım sırada kimler var? Ulaş Erdem 237K hesabıyla bakalım Ulaş Erdem neler yapmış. 49K hesabı var. 8 milyon 693 binlik bir ittifakta 6 yıldız Kang yapmış. 6 yıldız, 6 yıldız Kang yapmış. 5 yıldız Wasp, 5 yıldız Nick Fury. 4 yıldız Doktor Doom'undan bahsetmeyeceğim bile çünkü o 4 yıldız. 321 karakteri var. 237K hesabı var. 6 yıldız Kang'ı var ama profilde hala 4 yıldız Doktor Doom duruyor. Buraya bir 5 yıldız daha yapıştır. Yanlış hatırlamıyorsam bir kez daha bakmıştık Ulaş'ın hesabına. Kang herhalde Ulaş'tan hatırlıyorum. Çok çok iyi. Gerçekten Kang ben de isterdim ekibimde takımımda olsun diye. Şanslı bir arkadaşımız olduğu çok belli. 4000 karşılıklı dövüşü var. Orta şeker. Birazcık daha olsa fena olmayacak ama yani profildeki 4 yıldıza bakılırsa çok aktif bir hesap gibi durmuyor. 8000 macera dövüşü var. Ki neden durmuyor diyorum arkadaşlar, 3.45 karakter. Yani şimdi buraya bir 3.45 bir tane daha atsa orta şeker piece olan buraya girerdi. 5 yıldız artık her yerden geliyor. 5 yıldız elinde olmaması imkansız 321 karakterin içinden. Yani buraya artık bir 5 yıldız yap. O profilde hiç güzel durmuyor. Doktor Doom bile olsa 4 yıldız artık yani ne yazık ki birazcık tırışkadan teyyare. Selam söyle o yare. Hesap güzel. Yani özellikle Kang'dan ötürü ve Nick Fury'den ötürü çok çok güzel. İnşallah o Doktor Doom'u yerine bir Ghost bulur da bir sonraki hesap yorumlamada isteği yapıştırırsın. Biz de göğsümüzü gere gere Ulaş'ın hesabını tekrar gösteririz. Eline emeğine sağlık Ulaş. Ve son olarak Yaso 14P2. Enteresan bir hesap ismi daha. Yaso 14P2. 146 karakteri 95K. 146 karakteri 95K hesabı var. 4086 prestiji var.
4 yıldızlardan oluşan bir profili de yanında 2791. Bak işte adam oynamış kardeşim. Bak daha hesap 146 karakter var. 95K hesap. Eğer 3-5 senelik bir hesap değilse ki değil mi? Değil. 3 yıllık hesap. O zaman 2700 karşılıklı dövüş çok fazla bir şey değil. 3 yılda yapılır yan hesap. Görünümü birden vermiş olduğu bu 3 yıllık başlık. Yani ama hesaba göre yani 95K ve 146 karaktere göre 2700 karşılıklı dövüş ve 6901 yan hesap bile olsa ya da az oynanan bir hesap bile olsa rakamları hesaba göre fena değil. Yasin kardeşim senin de, yani Yaso'dan Yasin'i çıkarttım. Umarım öyledir. Yaso kardeşim senin de eline emeğine sağlık. Hesap gayet güzel. İttifakına da bakalım, ona bakmadık. İttifakı kaç milyar milyon trilyon dereceymiş. Açılmamakta direniyor. 4500 vallahi gayet güzel. Eline emeğine sağlık. Ve arkadaşlar son olarak hesap yorumlamada bulunmak isteyen arkadaşların istek atacağı hesabımı da göstererek videoyu sonlandırmak istiyorum. Hesabım bu. Bu hesaba istek atarsanız hesap yorumlamada sizin de hesaplarınıza bakabilirim, değinebilirim, anlatabilirim, gösterebilirim. Ama lütfen açıklamada yazıyor. Açıklamaya bakabilirsiniz hesap ismine ya da buradan bakabilirsiniz. İsterseniz bana da sorabilirsiniz. Lütfen kısmını <laughs> geri alıyorum. Önemli değil, sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki hesap yorumlamada ya da bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.